Arkadaşlar, bugün sizinle beraber bir çark hazırlayıp Messi mi Ronaldo mu daha iyi buna bakacağım. Hemen yapıyoruz çarkı. Bu değil, onda cezalar yazıyor. Hayır, bu da değil. Bu ne lan? İyi şanslar diyor ama neyse. Gizem modu hepsini al. Evet arkadaşlar, şimdi bunu ilk önce bir düzenlememiz lazım. Bunlar Ronaldo yazıyoruz. Kesinlikle Ronaldo yazacağım. CR7 yazalım. Aa! Heh. C R 7. Neymar'ı da koyacağım. Ben Neymar hayranıyım çünkü. Neymar. Neymar mı yazsam? Yok, Neymar yazayım. Neymar JR. İkisi de büyük çünkü Neymar. Plaka gibi. Neymar Junior. Şimdi bir de Ankara Messi yazacağım. Ankara Messi. Messi yazacağım. Tamam. Şimdi başlıyoruz çarkımıza. Gizem modunu açtım güzel olsun diye. Hey, hile yaptım. Daha güzel bir... Aa, dur, bunun bitmesi lazım. Bunu saymıyoruz arkadaşlar. Bunu saymıyoruz. Bunu hiçbir şekilde saymıyoruz. Bu no. Kameraya yapmam gerekiyor. Bunu saymıyoruz. Sayıyoruz. Hemen buradan bak şu ünlemin ağzına. Gerizekalı. Al. What the fuck? Ya bir siktir git ya. Bir de bunun kilidini aç. Futbol. Ama açamıyorum işte, paralı ağzını. Şimdi bir şey seçelim. Bir şekil arkadaşlar. Pencil seçelim. İlk defa bunu seçtim ama bok gibi. O yüzden benim hep seçtiğim bir tane bir şey orada. Evet, bu. Çok mu komik? Çok mu komik ya? Çok mu komik?
Arkadaşlar istediğiniz video varsa etiketleyin. Ha, bu arada abone olmayı unutmayın. 5 abone olmamıza çok az kaldı. 5. 3 aboneyiz, hadi ne olur. Onu da falan filan milletin telefonundan ben abone oldum. Millet dediğim de amcam, babam. Zaten bu annemin telefonu. Diğerine de birisi olmuş. Lan birisi abone olmuş. Düşünelim. Şimdi ilk üçü. 3 tane kimden çıkarsa bir Cristiano Ronaldo çıktı. CR7 çıktı. KR7. Şimdi Cristiano Ronaldo'nun yanıcı. İlk 3 defa kiminki çıkarsa ilk. Neymar mı çıkacak? Ankara Messi çıktı. Şimdi Ankara Messi de bir. Şimdi arkadaşlar takılacak böyle. Bu arada sırada takılıyor. Ankara Messi, Ankara Messi, Ankara Messi, Ankara Messi, Ankara Messi böyle. Hadi. Hadi bir Ronaldo daha çıksın ya da Messi çıksın. Messi, Messi, Messi. Ankara Messi. Ankara Messi. Aferin Messi'mize lan. Neymar bir kere bile çıkmadı oğlum. Neymar'ın Ballon d'Or'u bile yok. Ya oğlum bana niye bu videolara gösteriyorlar ki anlamıyorum. Şu YouTube'dan bıktım yemin ediyorum. Ya bakar mısınız kaç tane şey göndermiş. Sil şunları. Ankara Messi. Ve bu videoda buraya kadar da hadi görüşürüz arkadaşlar. Bye. Şimdi birazcık da edit atacağım. Şimdi birazcık da edit atayım. Edit atalım. Edit atalım. Edit atalım. Aa, kapatmayı unutmuşum.